Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bu hafta Boğa burcu yükselen boğaların kahve falını yorumlayacağız. Bakalım bu hafta boğa burçlarını neler bekliyor sevgili dostlarım. Kanalıma abone olup takip etmeyi unutmazsanız keşfetten yeni gelen dostlarım güzel yorumlarınızı bekliyorum. Umarım size de hitap edebilirim. Bu genel bir fal, genel bir hani boğalar. Hani bu bana tuttu, bu bana tutmadı diye düşünmeyin. Hani genel olarak iyilerini alıyoruz, kötülerini evrene yolluyoruz sevgili dostlarım. Beni takip eden, güzel yorumlar yapan, sürekli desteklerini benden esirgemeyen, yurt içinden yurt dışından dostlarım, sizin de o güzel kalplerinizden öpüyorum. Kahve falımıza geçelim. Boğaları ve yükselen boğaları bu hafta neler bekliyormuş? Kahve pir, kalbime gir, kalbimdekini biliyoruz sevgili dostlarım. Dileklerimizi ettiysek, niyetlerimizi tuttuysak kahve falımıza başlayacağım sevgili dostlar. Evet, dileğimiz tutmak üzere yani, ah sıkıntı, gözyaşı düştü. Bayağı böyle partnerinizle bir kavgalı dönemdesiniz. Her yer karışık. Evet sevgili boğalar. Bu hafta yani ikili ilişkilerinizde birazcık sorunlar var gibi duruyor. Nasıl söyleyeyim sevgili dostlarım? Sanki böyle geçmişi peleme peyniri gibi sürekli önünüze sürüyor partneriniz. Nasıl söyleyeyim yani? Sanki böyle bir geçmişi, böyle geçmişinizde bir şeyi takılmış ve sürekli bunu yani size anlatmadığı zamanlar bile içten içe bunu size hissettiriyor. Hanenizin içinde bir huzursuzluk söz konusu. Sanki geçmişinizde yaşadığınız ilişkilerle ilgili veya ailesine yaptığınız hani küçük bir hata ile ilgili sürekli gün yüzüne çıkıyor. Yani böyle sakladığınız, gizlediğiniz bazı geçmişinizdeki olaylar da olabilir bunlar. Bunlar partnerinizin önüne çıkacak ama geçmiş geçmişte kalmıştır. Gelecekteki partneriniz bunlar ilgilendirmez. Siz de bu konuya çok sinirleniyorsunuz, çok geriliyorsunuz. Çünkü sürekli bir tartışma halindesiniz. Artık hani böyle son hani artık böyle resti çekmişsiniz. Hani işine geliyorsa demeye başlamışsınız. Umarım toparlanır. Şöyle söyleyeyim, hanenizin içine dışarıdan çok müdahale var sevgili boğalar. Sanki partneriniz evin içinde yaşadığınız huzursuzluklar, tatsızlıklar, kavgalar, bunları ailesine anlatıyor veya sizin ailenize anlatıyor. Dışarıdaki şahıslar da sizin hanenize müdahale etmeye başlamış. Artık sizin hanenize karışmaya başlamış. Dışarıdan gelen fikirler yani dışarıdan gelen fikirleri evinize taşıyor. Evinizdeki olan olayları dışarı taşıyor partneriniz ve sizin bu duruma çok canınız sıkılıyor. Geçici bir süreç. Biraz daha konuşmayı deneyin. Biraz daha iknayı deneyin. Ama baktınız olmuyor. Artık hani böyle bir resti çekin. Çünkü partnerinizin bir sirkelenmesi gerekiyor sevgili boğalar. Burada Y, A, Y harfi bakın.
Y harfi, A harfi görüyor musunuz? A harfi ve T harfi. Sanki 4 kişi ve bunlar isimlerinin içinde olan bu sanki hanenize müdahale eden insanlar bunlar. Ve zirveye çıkmışlar ve haklı olduklarını düşünüyorlar. Hani biz her şeyi yapabiliriz, biz haneye müdahale edebiliriz. Hani benim kızım haklı, benim oğlum haklı durumuna gelmişler. Böyle bir kabarmaya başlamışlar. Haneye çok müdahale var sevgili boğalar. Yani huzursuzluk bu yani bir 10 gün daha bu kavgalar devam edecek sevgili dostlarım maalesef ki. Çünkü bu partnerinizle ilgili bir durum. Çünkü yaşadığınız küçücük bir tatsızlığı bile koşa koşa ya annesine anlatıyor, koşa koşa gidiyor ya babasına anlatıyor. Hani kendi içinizde çözeceğiniz konuları dışarı çok yansıtıyor ve dışarıdaki insanlar da söz hakkı olduğunu düşünüp size müdahale ediyorlar sevgili dostlarım. Ve canınız çok sıkılacak bu hafta bu konuyla ilgili. Küçük bir hediye alacaksınız. <clears throat> Yani bu da hayatınızdaki insandan bir hediye alacaksınız. Böyle hani biraz mutlu olacaksınız ama yine hani böyle bir şey patlayacak. Yani bu konuyu sevgili dostlarım oturup konuşup çözmeniz gerekiyor. Yani bu böyle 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 böyle. Hani buna hani başkasının müdahale etmesini istemiyorum gibi konuşma yapmanız gerekiyor. Çünkü partneriniz birazcık nasıl söyleyeyim? Hani ana kuzusu derler ya, kadın da olsa erkek de olsa kendi fikirleri yetmiyor size karşı. Sizin zekanıza karşı kendini ezik hissediyor ve hani içten içe çok üzülüyor ama yardım almaya başlıyor dışarıdan. Bu da sizin canınızı çok sıkıyor. Çünkü sizinle konuşsa siz zaten bu problemi kendi aranızda çözeceksiniz ve dışarıdan da hanenize müdahale olmayacak sevgili dostlarım. Küçük bir para girişi var haneye. Sanki böyle beklediğiniz bir para ama bu sevgili dostlar. Bununla da güzel değerlendireceksiniz. Mutlu olacağınız ufak tefek aktiviteler gözüküyor sevgili boğalar. Sanki böyle bir şeyler almak istiyorsunuz. Ufak hediyeler gibi onları alacaksınız sevgili boğalar. Hani şimdilik böyle görünüyor. Bir yol görünüyor. Sanki partnerinizle ilgili veya hayatınızdaki insanla ilgili veya yeni tanışacağınız biriyle ilgili bir tatil görünüyor sevgili boğalar. Ufak yani böyle 3-4 günlük bir tatile gideceksiniz. Bu da yaklaşık böyle hani bir ay içinde olacak bir şey ve bu tatil ilişkinizi toparlamanız açısından veya yeni başlayacağınız ilişkinin temellerini sağlam atma açısından çok güzel olacak. Çok güzel hani var olan ilişkiniz toparlanacak, yeni başlayacak. Hani boğalar da çok güzel sağlam temelli bir ilişkiye adım atacaklar sevgili dostlarım. Bir kadın var. Saçları çok uzun bir kadın sevgili boğalar. Bakın bu kadının sizinle ilgili çok laf söz, çok dedikodu, Yani sizi alıyor, oradan alıyor, oraya vuruyor, oradan alıyor, oraya vuruyor. Hani siz bunu bilmiyorsunuz. Bu kadın sizin yüzünüze gülüyor. Bu haneden biri, yani sizin tarafınızdan veya partnerinizin tarafından bir kadın. Hani dışarıdan bir kadın değil. Ama sürekli sizin kıskanıyor bu kadın. Yani kıskançlığı ile ilgili de hani şöyle söyleyeyim, belki eltiniz gibi düşünün. Belki kuzeniniz gibi düşünün. Sizi kıskanan bir kadın var ve bunun belki de bunun bu gözleri sizin ilişkinizi bu kadar zedeliyor. Evimizi sirkeyle bir silelim, bir temizleyelim sevgili boğalar. Çünkü bu kadının pis nazarı demeyeceğim, pis gözü var. Bu pis gözle sizin ilişkinizi etkiliyorsunuz. Çünkü siz ilişkinizi çok açık açık yaşıyorsunuz. Güzel olan her şeyi herkese paylaşıyorsunuz sevgili boğalar. Bu da ilişkinizin göze gelmesine neden oluyor. Biraz daha içinizde yaşamanızda fayda var sevgili dostlarım. Bakalım tabağımızda neler varmış sevgili dostlar. Evet, bu konularla ilgili biraz gözyaşı dökeceksiniz. Biraz değil, daha çok fazla sinirleneceksiniz sevgili boğalar. Biraz öfke kontrolünü ele alın çünkü öfke kontrolünüz yok. Sinirlendiğiniz zaman yakıp yıkıp arkanızı dönüp çıkıp gidiyorsunuz. Ama bunu yapmayın. Biraz daha sakin kalmaya çalışın. Özellikle bu 10 günlük dönemde sevgili boğalar. Çünkü hani bu ilişkinizle ilgili değil, diğer yapacağınız işlerle ilgili de hani bu sinir bozukluğu her şeyi etkileyecek. İşinizi etkileyecek. Var olan işte atıyorum aile bağlarınızı etkileyecek. Hani öfkeyle herkesin kalbini kırabilirsiniz. Biraz sakin olup yani evet haklı mısınız? Siz haklısınız. Ama daha sakin kalıp insanların algısına göre ilerleyip onlara hani bu konuyu anlatmanız gerekiyor. Artık hangi konu önünüze sürülüyorsa, çünkü geçmişten bir konu önünüze sürülüyor. Sevgili boğalar, bir bebek görünüyor. Sanki böyle ya hamile kalacaksınız ya da çok sevineceğiniz bir hamile haberi alacaksınız sevgili boğalar. Çünkü hanede bir bebek görünüyor. Bir yakınınızın gebeliği sizi çok mutlu edecek bir gebelik. Yani kız kardeşiniz olabilir, işte erkek kardeşinizin işte bebeği olabilir. Öyle düşünün. Ya da size bir gebelik görünüyor. Hane içinde bir bebek var sevgili boğalar. Evet sevgili dostlarım. Bu hafta Boğa burcunun da kahve falını yorumladık. Umarım haftaya tekrar görüşürüz. İyileri alıyoruz. Dediğim gibi kötüleri evrene yolluyoruz sevgili dostlar. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmazsınız. Şimdiden çok teşekkür ederim. O güzel kalplerinizden öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.